Şimdi üre formundaki gübremiz var. Nedir? Bu içerisinde azotu en fazla bulunduran azotlu gübredir üre. Amit formundadır ve organik yapıdaki tek azotlu gübredir. Üre diğerlerinden farkı organik yapıdadır. Yani içerisinde karbon atomu bulundurur. Bu bakımdan üre gübresi bizim için son derece önemli bir gübre. Her çeşit kullanılabilir. Yapraktan da kullanılabilir. Damla sulamayla da kullanılabilir. Topraktan da kullanılabilir. Dolayısıyla her şeye uyan bir gübre. Mesela nitratlı gübreler çok hızlı erirler. Sülfatlı gübreler onlara göre biraz daha yavaş. Ama üre bunların içerisinde en yavaş eriyenidir. Ürenin belirli bir süre sonra toprağa verildiği zaman bakteriler tarafından amonyum ya da nitrata çevrilir. Bitkiler doğrudan üre gübresini üre formunda da alabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bir sıkıntısı şudur. Eğer siz bunu bitki köklerine veya şeye yüksek konsantrasyonlarda verirseniz içerisindeki azot da fazla olduğundan dolayı zaman zaman yakma tehlikesi oluşabilir. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani bitkinin kılcal köklerini yakabilir veyahut da yüksek konsantrasyonlarda yapraktan uygularsak ne olur? Yapraklarımızda da sıkıntı ortaya çıkabilir. Yani yaprak gübrelemesi yapacağımız zaman üre vereceğimizde konsantrasyonu %1-2'den fazla olmaması gerekiyor. Bundan fazla olursa sıkıntılar ortaya çıkabilir. Taban ve üst gübresi olarak da kullanabileceğimizi söyledik. Yetersiz verilirse genel azot eksikliğindeki görülen bitkilerdeki sıkıntılar bunda da ortaya çıkar.